Herkese merhaba. Replikas grubunun solisti Gökçe Akçelik 47 yaşında hayatını kaybetti. Müziğe olan katkılarıyla tanınan Akçelik'in ölüm nedeni henüz açıklanmadı. Replikas grubu X hesabından yaptığı açıklamada Gökçe'mizi yarın öğle namazına mütakip Karacaahmet Şehitlik Camii'nden uğurluyoruz ifadeleri kullanıldı. 1977 yılında İstanbul'da doğan Gökçe Akçelik, 93 yılında arkadaşlarıyla halen üyesi olduğu Replikas grubunu kurdu. 1993 yılında Gökçe Akçelik, Barkın Engin ve Orçun Baştürk tarafından kurulan Replikas, Mayıs 1998'de Selçuk Artut ve Ocak 2000'de Erden Özer Yalçınkaya'nın da katılımlarıyla genişledi ve 2005'te Yalçınkaya'nın yerini Burak Tamer'e bırakmasıyla bugünkü halini aldı. Replikas İstanbul'da birçok gece kulübünde çıktığı düzenli programlar ve verdiği konserlerle henüz bir albüme imza atmadan hatırı sayılır bir dinleyici kitlesi kazandı. Aslında 1993-95 yılları arasında sert metal müzik yapan bir gruptu onlar. Daha sonra bu sert müzikten post-punk tarafına kaymaya başladılar. Bir sene kadar hiç çalmadılar. O dönemde Türk müziğine ilgileri daha da arttı. Bir nevi beraber öğrendiler. Grup beraber olgunlaştı. 95-98 yılları arasında bir türe girmeyen kendi müziklerini yapıyorlardı. Ayrıca 95 yılına kadar İngilizce grup isimleriyle İngilizce şarkılar söylüyorlardı. Ancak zamanla kelimeleri de ses olarak algılamaya başladılar. İsimlerinin bir anlamı olmasını istemiyorlardı. Hatta İngilizce ya da Türkçe olmasını da istemiyorlardı. Replikas ismi buradan doğdu aslında.